Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yılbaşı vlogu çekeceğiz. Yani son otuz bir Aralık'ın vlogunu çekeceğiz. Ben videoyu çekmeye başlayınca dilim sürçerek asla konuşamıyorum artık.
Heyecanlanıyorum herhalde.
Evet, olabilir. Neyse, bugün e, akşam ablama geldik. Ablam. Onun, oh.
Ablasıyım ben.
<laughs> Onun evinde yemek yiyeceğiz.
Tülbentim de bulamıyorum.
Yani bu bir yılbaşı yemeği ve yeni yılı karşılama yemeği diyebiliriz bence. Çok tatlı olacak, inanıyorum. Çünkü yeni bir yıla girmek çok mutluluk verici. Yeni bir sayfa. Hayatımıza yeni insanlar, yeni amaçlar girebilir. O yüzden heyecanlıyız. Şimdi masamızı hazırlarken neler yaptığımızı sizinle paylaşacağım. Yani belki de gelecekteki kendime çekiyorumdur bu vlogu. İzlemeyenler olabilir. Yapacak bir şey yok. Şimdi ablamı çekeceğim ve öyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ablam e, pastırmalı ve kaşarlı börek yapacak. Onun için birazcık böyle çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böreği bitirdik. Onu daha pişirmiyoruz ama fırına koyduk. Şimdi arpa şehriye salatası yapacak ablam, onu çekeceğim.
Ne kadar kaynatıyormuşuz bunu?
Normal üzerinde yazan süre kadar.
Kaç koydun?
Göz kararı mı kaynatıyoruz yani biraz şey.
üç su bardağı su koyacaksın.
Hayır, hayır. Makarna haşlar gibi ne zaman güzel olursa öyle alıyorum değil mi?
Evet, sekiz dokuz dakika.
Dibine tutuyor aşkım, onu karıştırma.
Patatesimizi şimdi ablam doğrayacak. Ben de şuradan şunu karıştıracağım. Böyle lapa oldu bu sanki. Niye böyle oldu?
Nasıl? Çok mu su koydun? Nasıl lapa?
Baksana.
Yağ mı koy? E bu ne oldu abi ya? Hiç bana bir şey söylemedin ki. Açsana şunun görüntüsünü.
Biz yanlışlıkla şehriyeyi yanlış haşladık arkadaşlar.
Şehriyeyi görmem gerekiyor ki malzemesini ayarlamam için. Bu kadar mı olacak şehriye?
Evet.
Ah!
Patateslerimizi doğradık.
<laughs> Baksana. <laughs> Aşkım bu kadar süzme yoğurdu kim ince?
Bak zaten iki kaşık ekliyoruz o şeyin içine. Hepsi süzme yoğurtla yapılmıyor ki.
Aşkım çok almışım ya.
Şimdi biz yanlış şehriyeyi doğradığımız için e, ablam için doğruyor.
Çünkü şehriye bitti. Var desem yalan olur. Geçen annem pazardan aldıklarını almadım.
İşte sen yaparız.
Geliyor. Abini de doğrayacak bak.
Evet arkadaşlar, bunu sonunda ikinci defa yaptık ve güzel oldu. Burada patates püremiz oldu. Ben ortaklı şey yaptık. Şimdi ablam
Sarımsak ayıklıyorum.
neydi? Sarımsak. Ve Mustafa abim de tavuk tiftik.
Tavuk tiftikliyor.
<laughs>
En zor işi bana verdiniz.
Burada havuç tarator için havucu şey yaptık. Burada da salatamızın yeşillikleri hazır. Bu da böyle güzel havuç taratorun üzerine koyacağımız bir şey oldu. Sonra havuç taratorun yoğurdu.
Şimdi yemeğimizi yediğimiz için kurabiye yapma zamanımız geldi.
Bana
Ve kardeşim de cupcake için hamur yapıyor.
bu bir olsun. Büyük olmaz mı?
Portakallı ve portakallı değil mi? Sade mi? Portakallı sade. Pankek. Yok.
Şu şeyimi alabilir miyim çakmağı?
Cupcake yapıyoruz. Şimdi bunun arkasında nasıl yapıldığını okuyacağım. Ben de zencefilli kurabiye yapacağım.
Ne?
Arkadaşlar sonunda bu hamuru elde edebildik ama
Pardon.
Onu ben yapmadım. Geçen işte.
çok fazla yoğurmanız gerekiyor. Çok fazla yoğurun. Yarım saattir yoğuruyorum yani. on on beş dakikadır yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz, yani ben hamuru yoğurdum. Bu hamuru ikiye böleceğiz. Ve kardeşimle beraber şey yapacağız. Adı neydi? Kurabiyelerimizi şekillendireceğiz. İlk önce şunu ben bir şurada böleyim. İçeriden sesler geliyor. Gün, şey, konuşma sesi. Bakın pasta bölücümüz.
Biri bana desene mi?
İkiye bölünüyordu çünkü. Ben kendime çekeyim şunu. Çek çek çek. İnşallah herkese, yani herkese bir tane çıksın da herkes bir tane şey yapsın yani.
İsteyebilirsin. Evet.
Bu kadar yeter.
Onu verir misin? Ne yapacaksın? İlk önce böyle bastıracaksın. Bak. Sonra.
İnşallah kırılmaz ya.
Tamam.
Baksana.
Bundan kaç kişilik zaten? yirmi beş otuz adet. Siktir ulan.
Yalan. Yalancısın, yalancısın.
Bundan yirmi beş otuz adet çıkıyorsa.
Servis.
Oh, shit.
Ne kadar küçük olabilir ki? Değil mi?
Biz kocaman. Ne kadar şunları şu kadar şu kadar mı koyacağız yani? Bir tane küçük kar adamı yapalım.
Acaba biz hamuru eklediğimiz kadar mı? Mesela daha fazla ekleseydim.
Ne? Bence değil. Çünkü o tarif şey. Bence küçük adamlar yapalım. Sadece küçük adamlar.
Bence de.
Kalan kalırsa onu şey yaparız.
Bunu alalım.
Büyük adam yaparız. Bakalım.
Bence de herkese küçük adam çok mantıklı. Şunu ters çevireyim mi yoksa farklı koyayım?
Ne?
Hı.
Hayır, o farklı koydum zaten.
Hı.
Baksana. Küçük adam yaparsak herkese daha fazla çıkabilir.
Evet. Niye böyle benim şey olurken şey oluyor? Baksana çat diye.
Evet, çok bastırmayacaksın herhalde. Aa, küçük adamım.
E bastı mı?
Küçük adamım. Evet arkadaşlar, küçük adamım. <laughs> Düşmesin. Na na na. Bunu koyacağız. Koyabilir miyiz?
Bunu nasıl koyuyor? Ananı avradım. Buna yapışmış. Hayır.
Kötü olmadı ki.
Ana bacağı da koptu.
Korktun mu?
Yok yok.
Neyse onu sonra en sonunda şey yapabiliriz.
Bunları şey yapsak bence okey.
Ne?
Böyle yapıp yapıp şey yapabiliriz adam ne?
Bu.
Bu nasıl bu lan?
Böyle bastırıyorsun işte.
Evet.
Ay. Şöyle birazcık düzelt istersen.
Orta yapacağım sadece. Sonra diğerlerini yapacağım. Hamuru şey yaptıkça açacağım yani, anladın mı?
Evet. Şöyle kalsın. Düş bakalım. Ben tepsiye benim tarafıma mı alsam?
Bunu da alayım mı?
Halay çeken adamlar. Hoppa.
Yanlış şey benim de cupcake, cupcake'lerim yanıyor. Şunu da alsana.
Ne? Evet, tamam.
Bir tane yapalım.
Ama seninki bak mesela daha kalın. Benimki daha ince.
İnce mi yapayım?
Yok yani şey. Ben tiny yapmışım. Yani zayıf.
Bunları böyle yapıp şey yapıyorlar ya. Mesela bunu böyle şey yapıyor. Yani şunu şuradan kesiyor mesela. Şöyle bastırıyor. Direkt bundan yapıyor.
E, öyle de yapabilirsin ama daha bayağı bastırman gerekir. Öyle deneyeyim ben.
Bunu açıyoruz. Tak.
İlk önce yuvarlaman gerekiyor bence onun için.
Evet. Bak çok güzel oldu.
Evet. Tamam. Evet, benimki yapıştı.
Sonra biraz bunu açıyor.
Şöyle biraz ben bastırayım. Spatulamız var mı? Spatula yerine spatulasına ihtiyacımız var. Ay. Çok iyi. Adamlar da güzel kalın çıkartıyor. Bana ver şimdi. Bozulmuyor bu sefer. Bunu koyabilirsin.
Çocuklar. Ay şunların haline bak ya. Gülşah gel gel. Gülşah.
Şimdi bana bak sen Masterchef'ler ne yapıyorsunuz?
Aa, çok güzeller.
Eee tabii.
Bak çok güzel.
Çekim de yapıyoruz. Bu arada tabii ki.
Şuradan var mı abi?
Şurada.
Var evet, şu şeyin orada.
Var. Ama tabii ki e, Salih'ciğim.
beş lira.
Biliyorsun değil mi kek kalıplarını unutmuştun evde. Annemle gitti. <laughs> Onu da hatırlatayım videoda çıksın.
Videoda kalacağız.
Abi şunu açsın ya.
Kalıcı olsun. Evet arkadaşlar, Salih Rabiş'in kek kalıplarını hazırlayıp kapının önüne bırakmıştı.
Sen benim bana.
Salih evden çıkarken aklını da evde unuttu kek kalıplarıyla birlikte.
Hatırlatma çocuğum bunu.
Hadi şunu da.
Kirpik vereyim mi kardeşim?
Kibrit değil.
Aa, dur, onu çıkartmam lazım.
Şuradan.
Sonra Rabiş de dedi ki kendini de unutsaydın evde.
Ne kötü.
<laughs>
Pişmiş bu bu arada. Portakal var diyor öyle.
E bu arkaya dönmüyor.
Bak.
Hayır, onu kapatacaksın.
Bak ya abla.
Bak görebiliyor musun?
Evet, teşekkürler.
Piştiyse tamam.
Oh be, sığdırdım ya. Hepsi oldu. Ah, şükürler olsun. Bunu da koyalım.
Şükürler olsun Allah'ım.
Evet arkadaşlar. Biz yeni yıla girdik.
Burada var burada.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Şimdi maytap yakacağız.
Rabiş videoyu alıyor musun?
Evet, maytaplarımızı yakalım. Çünkü yeni yıla girdik.
Ben istemiyorum.
E tamam git o zaman. Aa.
Aa, çok güzel yeni yıl.
Al bunu da Rabiş. Yeni yıl, yeni yıl mutluluklar getirsin hepimize.
Hadi yap. Aa, bu bitti.
<laughs> Bitti benim.
Çok güzel.
Evet.